Gözlerinizi kapatın ve yeşil bir fil hayal etmeye başlayın. Bu yeşil filin size doğru yaklaştığını görün. Gittikçe size doğru geliyor. Yeşil fili şimdi pembeleşmeye doğru döndürmeye başlayın. Gittikçe pembeleşsin. Gittikçe pembeleşen fil sizi rahatlatırken iç dünyanıza doğru kendinizi çevirebilirsiniz. Şu andan itibaren gözünüz sadece içinize, içiniz içinize doğru akmaya başlayabilir. Kendinizi rahatlatmış bir şekilde, tamamen rahatlamış bir şekilde kendinizi bırakın. Uyu ve rahatla, tamamen uyu ve rahatla. Gevşemiş bir şekilde bu derinliğe kendini bırakırken, mükemmel alemin içinde hipnozdan büyük bir fayda umarken kendinizi daha da mükemmel aleme doğru bırakın. İç dünyanızdaki zenginliği, iç dünyanızdaki rahatlığı, mükemmelliği görmeye ve yaşamaya başlayabilirsiniz. Şu andan itibaren zihninin genişlediğini, rahatladığını ve kocaman olduğunu görebilirsin. İçindeki kahramanı artık ortaya çıkarabilir. Kendini mükemmel hissedebilirsin. Şu andan itibaren sana söylediğim her şeyin otomatikman gerçek olduğunu görebilirsin. Bu gerçekliğin sana artık daha da rahatlattığını ve gevşettiğini ve mükemmel hissettirdiğini görebilirsin. Harika bir düzeyde gittikçe daha derine gitmiş olaraktan sana söylediğim her şeyin gerçek olduğunu bilerek 1, 2, 3 gözlerini açabilirsin. Derin bir nefes al. Nasıl bir dünya? Nasıldı? Harika. İşte hissettiklerini anlatır mısın lütfen?
Uçan bir balon gibi.
Uçan bir balon gibi özgür, rahatlamış bir şekilde, değil mi?
Evet, çok güzel. Evet, boşluk. Boşluk hissediyorsun.
Değil mi? Harika bir şey. Mesela bak, elini şöyle uzatır mısın? Uzat. Yumruk yap. Bak şimdi çelik gibi sertleşiyor. Şu andan itibaren dirseklerin ve omuzun ve buraya kadar. Ama bu sertleşme seni o kadar rahatlatsın ve derinleştirsin ki gittikçe özgürleştiğini görmeye devam et. Gittikçe özgürleşen bir şekilde, daha da rahatlayan bir şekilde. Elini istesen de oynatamayacağın kadar çelik gibi olduğunu düşün ve bunu hisset. Şu anda oynatmak istesen bile oynatamazsın. Denesene. Oynatamadığını gör. Harika bir şekilde, harika bir şekilde, mükemmel bir şekilde. Denesen bile oynamaz. Açılabilir. Rahatlat, rahatlat. Harika. Rahatlat, tamam. Şimdi bak mesela seninle ellerimizi eşleştirebilir miyiz? Odaklan, şu anda ellerimiz eşleşiyor. Şu andan itibaren senin elin sadece benim elimin yaptıklarını yapacak. İyice odaklan. İstemesen bile artık bu elle o el çiftleşti, birleşti ve birlikte çalışıyorlar. Canlandır bunu. Çek ve yüzüne doğru. İstemesen bile o artık yüzüne değer değmez derin bir uykuya geçeceksin. Uyu ve rahatla.
Bu şekilde derinleşirken kendini bıraktığın bu mükemmel alemde birazdan gözlerini açtığında beni en sevdiğin kişi olarak göreceksin. Beni en sevdiğin kişi olarak görebilirsin. Beni en sevdiğin kişi olarak görebilirsin. Şu andan itibaren gözlerini açtığında ben en sevdiğin kişi olacağım. 1, 2, 3 gözlerini aç. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Özledim seni. Kimim ben? Gördüğün kişi kim şu anda? <laughs> Uyu ve rahatla. Tamam, gevşe. Telkinler tamamen gitti. Rahatlamış bir şekildesin. 1, 2, 3 gözlerini açabilirsin ve kendindesin. Derin bir nefes al, derin bir nefes al ve kendindesin. Okey.